Sevgili İmam Hatip Ortaokulu 8. sınıf öğrencileri, birinci yazıların başladığı şu dönemde sizler için bir yazılı çözerek hizmetinize sunmak istedim. İnşallah faydalı olur. Bakalım birinci soruya. Teka'u Medinetu Ankara fi mintakati vasatul Anadolu. Teka'u Medinetu Ankara. Ankara şehri bulunur. Fi mintakati bölgesinde, vasatul Anadolu, Anadolu'nun orta bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde bulunur diyelim. Veya Orta Anadolu bölgesinde bulunur. Ankara şehri Orta, O'yu büyük yazalım, Anadolu bölgesinde bulunur. Evet. İkinci sorumuza bakalım. Arapçası verilen saatleri boş yerlere küçükten büyüğe doğru sıralayarak yazınız. Küçükten büyüğe doğru sıralanacakmış. Es-sa'atü thalithetü. Saat 3. 3'e yazabiliriz bunu. Bakalım. Es-sa'atü thalithetü. Es-sa'atü thalithetü. Es-sa'atü tasi'atü. Evet, 9. Ondan daha büyüğü var mı bakalım. Aşiret var. Evet. Şuraya yazalım. Es-sa'atü tasi'atü. Saat 9. Tasi'atü. Es-sa'atü tasi'atü. Bunu da buraya yazdık. Evet. Devam edelim. Es-sa'atül vahidetü. Saat 1. Es-sa'atül vahidetü. Saat 1. Buraya yazdık. Es-sa'atü sadisetü. Saat 6. Es-sa'atü sadisetü. Saat 6.
Devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Küçük bir düzenleme yaptım. Es-sa'atü thalithetü. İkinci sıraya yazmamız gerekiyor sıralamaya göre olduğu için. Es-sa'atü tasi'atü. Evet, dördüncü sıraya yazdık. Es-sa'atü tasi'atü. Es-sa'atül aşiratü. Beşinci sıraya yazmamız gerekiyor. Es-sa'atül aşiratü. Es-sa'atül vahidetü. Tabii ki birinci sıraya yazdık. Es-sa'atü sadisetü. Onu da üçüncü sıraya yazmış olduk. Devam edelim. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Arapça ve Türkçesi verilen şahıs zamirlerini ok işaretleriyle eşleştiriniz. O erkek. Huve. O erkek. Ben. O bayan. Tam karşısındaki. Biz. Nahnu. O bayan hiye. Sen erkek. Ente. Evet, bu şekilde yaptığımız zaman 5 puan alırız. 4. Dördüncü sorumuz. Eşleştirmelerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Adeten genellikle doğru. Ehyanen bazen, o da doğru. Küllü yevmin her gün yanlış. Her gün. Yevmün gün. Dolayısıyla cevabımız her gün. Kullu sabahin her sabah, o da doğru. Evet, cümlesinde evet yevmül cum'ati tebde'u fis-saati rabi'ati. Cuma günü saat 4'te başlıyor. Başlıyor diyor. Cümlesinde aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemiştir? Dolayısıyla yevmül cum'ati tebde'u fis-saati rabi'ati mesrahun tiyatro yok. 4 var, saat var, cuma var, tiyatro yok. Devam edelim sevgili öğrenciler. 6. soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisinde yer yön belirtilmez? Yesaru sol, vasatun orta, rihletün yolculuk, yeminün sağ. Dolayısıyla rihletün yolculuk olduğuna göre yön belirtilmiyor. Yedinci soru. Muallimü tarih latifün cidden. Tarih öğretmeni iyidir, gerçekten iyidir. Nokta nokta yuhibbuhu tullab. Onu öğrenciler sever. Ne denir buraya? Bu yüzden, mesela bu yüzden, bundan dolayı buraya yakışır. Lizalike.
Bu yüzden ne diyoruz? Lize like. Buraya yazdığımız zaman puanımızı alırız veya seçeneği seçtiğimiz zaman. Diğerleri seencehu başaracağım, seehtaru seçeceğim, li enneha çünkü o. Bunlar yanlış. Seçeneğimiz C şıkkı oluyor. 8. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki eşleştirmelerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Sahne meşhedün doğru. Tiyatro mümessülün yanlış. Mümessülün oyuncu. Senaryo, senaryo o da doğru. Devrun rol o da doğru. Yanlış olanı mümessülün tiyatro mesrahun. Devam edelim sevgili öğrenciler. 9. soru. Sorumuzun köküne bakalım. Hangi öğrenci ya da öğrencilerin verdiği bilgi doğrudur? Nadil Keşşafe, İzcilik Kulübü. Doğru. Nadil Nazzafe, Temizlik Kulübü. O da doğru. Nadi Sıhha, Nadi Sahafe, Gazetecilik Kulübü. O da doğru. Dolayısıyla hangisininki doğru? Hepsi diyoruz. 10. soruya bakıyoruz sevgili öğrenciler. Ene uhibbur riyada. Ben sporu severim. Bu cümlede yani ne demek bu? Ben sporu severim, seviyorum. Bu cümlenin devamında hangi seçenekteki cümlenin gelmesi uygundur? Ektübü ismeke linadil mektebe. Kütüphanecilik kulübüne ismini yazıyorum diyor. Olamaz. Ehtaru nadi tabi'a. Tabiat kulübünü, doğa kulübünü seçiyorum. Bu da olamaz. Ene uhibbul kütüb ya üstazi. Ben diyor kitapları seviyorum ey hocam. Bu da olamaz. Lizalike bunun için, bundan dolayı ümarisur riyada. Sporla uğraşıyorum. Sporla uğraşıyorum diyor. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim 11. soruyla sevgili öğrenciler. Suriyeli arkadaşına Arapça olarak iyi yolculuklar dilemek isteyen Melike'ye hangi seçeneği önerirsin? Şükran kesiren dese olur mu? Olmaz. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim diyor. Çok Teşekkür. Bu olmaz. Nekra'ul kütübü ma'an. Hep beraber kitap okuyoruz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Meta mev'idu taira. Uçağın ne zaman? Uçağın randevusu ne zaman? Bu da olmaz. Uçağın ne zaman? Olmaz. Rihleten saideten, iyi yolculuklar. Evet, bu olabilir. Cevabımız D şıkkı. 12. soruya bakıyoruz. Hiye testeygidu kulli yevmin mübekkiran. O bayan, o kız, yazalım anlamını üzerine. O kız her sabah erkenden uyanır. O kız her sabah erkenden uyanır. Evet. Diyor ki bu cümleye bakarak aşağıdaki hangi soruya cevap bulamayız? Yani bu cümlenin içinde ne yok? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Uyanıyor. Bu var. Nerede? Evet, bu var. Nerede yok. Kim? O. Ne zaman? Sabah erkenden, bunlar var. Ama nerede uyandığı ile ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Senehtaru min beyne hâzihil mevzu'at. Bu konulardan seçeceğiz. Bu konulardan 13. soruya bakıyoruz. Lardan seçeceğiz. Seçeceğiz. Evet, bakalım. Et-ta'limu eğitim, es-sıhha sağlık, es-sekâfe kültür, el-ulum bilim. Hangisinden bahsedilmemiştir? Kültür var mı? Var. Eğitim var mı? Var. Sağlık var mı? Var. Ama çevre yok. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim sevgili öğrenciler. 14. sorumuz. Keyfe tezhebu, nasıl gidersin? İlel medreseti, okula nasıl gidersin? Okula nasıl gidersin? Evet, soru işareti. Maşiyen, yürüyerek.
He, olamaz. Sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Olamayanı bulacağız. Yürüyerek gidebilir mi bir insan? Gidebilir. Biz seyyara. Arabayla. Bu da olabilir. Bil hafile, otobüsle. Bu da mümkündür. Bir taira, uçakla. Bu akla mantığa aykırıdır. Uçakla okula gidilmez. D şıkkı. Evet. Zıt anlamlı 15. Zıt anlamlı kelimeler hangi seçenekte bir arada verilmiştir? Tezkiratün neydi? Bilet. Yeminün sağ. Ba'idün uzak. Bu olamaz değil mi? A olamaz. Garibün yakın. Dolayısıyla evet olabilir. Ba'idün uzak, garibün yakın. Cevabımız bu. Diğerlerine bakalım. El mektebetü kütüphane, et tecevvülü yürüyüş, yürüyüş, yesaru sol, hakibetün çanta. Evet, bunlar alakasız şeyler. Ama bizim aradığımız cevap B şıkkında var. Uzak ve yakın. Geçtik 15, 16. sorumuza. Kemis sa'a, saat kaç? Burada saat şu anda 2'yi gösteriyor. Es-sa'atü thaniyetü. Saat 2. Cevabımız A şıkkı. Geçelim, hızlanalım madem. Evet. Bu karışık verilmiş cümlelerden, kelimelerden oluşan anlamlı cümle hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Seezhebu ba'de suq olmaz. Ba'de suq çarşıdan alışveriş, pazardan sonra olmaz. Ba'de seezhebu bu da olmaz. İle olmaz, başta olmaz. Seezhebu ile suqi, ile suqi seezhebu gideceğim ile suqi pazara ba'de saatin bir saat sonra gideceğim. Doğru cevabımız D şıkkında sıralanmış. Seezhebu ile suqi ba'de saat.
Evet, 18. soru. Resim size neyi anlatıyor? Doğa kulübü işte ağaç dikiyor. Doğa kulübünü bize hatırlatıyor. Tabiat kulübü. Nadi tabi'a doğrudur. Nadi tarih, tarih kulübü olamaz. Nadil musiki, müzik kulübü olamaz. Nadil mektebe, kütüphanecilik de olamaz. Cevabımız nadi tabi'a. 19. soru çocuklar. Ma ra'yüküm? Ne görüyorsun? Görüşün ne? Ne düşünürsün? Anlamına gelir. Ra'yüküm, ma ra'yüküm. Görüşün ne? Şeklinde soru soran Ahmet acaba ne demek istiyor? Görüşün ne? Bunlar nasılsın? Keyfe halüke. Bunlar olamaz. Mesmüke. Evet, cevabımız C şıkkı. 20. soruya bakıyoruz sevgili öğrenciler. 5'er puanlık sorularmış. Hangi seçenekteki kelime diğerlerinden çok farklıdır? Medresetün, okul, imtihanat, sınavlar, sınavlar, kesirun, çok, müderrisün, öğretmen. Evet, sizce hangisi farklı? Okul, sınavlar, öğretmen. Bu da çok. Çok biraz farklı diyoruz. Başarılar etemennâ lekumut tevfik.